Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allah'ım, Hazreti Muhammed Efendimiz ve aline salatü selam ve esenlikler eyle. Ya Rabbi, acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız. Bizleri kötülükten ve kötülerin şerrinden emin eyle ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren sultanlar sultanı! Bizim kalbimizi de onların kalplerini de sevdiğin ve hoşnut olduğun güzelliklere çevir ya Rabbi. Ya Rabbi, sen bizlere bizi aşan istidat ve kabiliyetler ver ve lütfedeceğin bu kabiliyetleri senin rızan yolunda kullanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Cümlemize vicdan genişliği lütfet ya Rabbi. Kalplerimize inşirah bahşet. Bizleri kolektif şuura sahip kullarından kıl. Bizleri müttakilere rehber eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi olan Allah'ım, biz ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider. Bize ve ülkemize birlik ve dirlik ver. Bütün dünyada huzur ve barış nasip eyle. Kalplerimizi birbirine ısındır. Bizleri birbirimize sevdir ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, bize verdiğin isteme duygusu ve istenenleri vereceğin inancıyla engin rahmetinin kapısına dayanıyor. Şu mübarek gecede bir kere daha halimizi arz etmek istiyoruz. Ey çaresizler çaresi, senin dualara icabet etme mecburiyetin yoktur. Ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Yalnızlıkla tir tir titreyen kalplerimizi iman ve itminanla doldur. Ey koruyup kollayan Allah'ım! Önümüzdeki şu upuzun hayat yolculuğunda bizi kendi idrak ve ihsaslarımızın darlığıyla baş başa bırakma. Akıllarımızı inhiraf ve sürçmelerden, nefislerimizi cismaniliğin baskılarından, gönüllerimizi de heva ve heveslerin öldürücü oklarından siyanet eyle ya Rabbi. Biz kullarını ilimde kibir ve gururdan, ibadette riya ve gafletten ve duygularına renk attıran ülfetten koru ya Rabbi. Senin yolunda yürüyor gibi görünüp senden uzaklaşmak, kurbet atmosferinde iç içe fırkat yaşamak, hep rızadan söz edip gazap arkasından koşmak ne acıdır. Sen bizi kazanç yolu sanılan bu tür haybet vadilerinde ömür tüketmekten muhafaza buyur ya Rabbi.
Ey günahları bağışlayan! Şu mübarek gece hürmetine bizleri bağışla. İnayetine ihtiyacımız açık. Çaresizliğimiz her halimizden belli. Bizleri yara bere almadan ötelerdeki güzellikleri ancak sen ulaştırabilir ve bugüne kadar elli defa çatlamış ve kırılmış ruh dünyamızı da ancak sen tamir edebilirsin. İçimizi sana döküyor, kusurlarımızı sana açıyor ve bizlere yeniden iyi insan olma yollarını göstermeni diliyoruz ya Rabbi. Bir süre ayrı düştükten sonra dönüp sana gelenleri kovmayacağını vaat ediyorsun. Sana yönelenlere hep gelin, gelin diyorsun. Ey Rab, bütün kusur ve hatalarımızla beraber müsaade buyur. Biz de geldik diyelim. Geldik ve şu mübarek gecede sana yolların amansızlığını, nefis, şeytan ve hevanın imansızlığını, bizim de dermansızlığımızı şikayet ediyoruz. Bilhassa her zaman hatalara açık duran, günahlara meyyal bulunan ve ululuğuna karşı hep saygısız davranan serkeş nefsimizi sana şikayet ediyoruz. Sen bizleri nefsin ve şeytanın şerrinden muhafaza buyur ya Rabbi. Bizleri büyük küçük hatalardan, günahlardan, emirlerine karşı isyan kokan tavır ve davranışlardan arındır ya Rabbi. Lisanlarımızı yalandan, gıybetten, senin sevmediğin, hoşnut olmadığın bütün kirli sözlerden temizle ya Rabbi. Kalplerimizi gösterişten ve iki yüzlülükten muhafaza buyur ya Rabbi. Her hal ve tavrımızı rızan istikametinde eyle ya Rabbi. Niyetlerimizi ihlaslı kıl ya Rabbi. Ve bize lütfettiğin bütün şeylerden de bereket ihsan eyle ya Rabbi. Ey her duada bulunana icabet eden ululuk tahtının sultanı! Şu mübarek gecede binler, yüz binler senin karşında divan durarak ellerimizi sana açıyor ve külliyet kesbetmiş niyaz edalı soluklarımızla kullarına her zaman açık bulunan, hiç olmazsa aralık duran rahmet desenli kapının tokmağına inleyerek dokunuyor ve biz geldik diyoruz, biz geldik. Herkesi ve her şeyi görüp gözettiğine, her sese ve herkese merhamet ettiğine gönülden inanarak senden uzaklığımızı geçici dahi olsa görmüyor, günahlarımızı af çağlayanların içinde tasavvur ediyor, senin affu safına bakıyor ve ümitlerimizi ona bağlıyoruz ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, mescitlerimizde Kur'an okunuyor, minarelerimizde dinin temeli ezanlar yükseliyor. Ve biz mabetlerimizde, mescitlerimizde bülbülü hoş eda nameler dinlemeye erdik. Sen bu nameleri kesip bizi inkisara itme ya Rabbi. Hazreti Muhammed Efendimiz'i güldüren, Kur'an'ın manasını güldüren, eslafı, ervahı, eşbahı güldüren bu manzarayı makus edip bütün gülenleri şu mübarek gece hürmetine ağlatma ya Rabbi.
Ey Rab! Ellerimiz, ağızlarımız, gözlerimiz, kulaklarımız, dillerimiz, dudaklarımız, yaratılış gayelerinden fersah fersah uzak ve adeta nankörlüğe kilitli. Eller yasak meyvelerde, ağızlar harama açık duruyor. Gözler başkalarının kusur müfettişi. Yalan revaçta, hıyanet sıradan bir şey. Hak ve adaletin ismi var sadece. Hak ve adaletin ismi var sadece. Vefa kaftanın arkasında, ahde hürmet unutulup bir köşede kalmış. Buna karşılık haksızlık firavunları utandıracak dorukta. Makam sevgisi, şöhret sevgisi, rahat etme düşüncesi boyunlarımızda adeta çelikten bir kement. Her biri birer çukur olan bu duygulardan bir türlü kurtulamıyor, özümüzle bütünleşip kendimiz olamıyoruz. Ne olur, ne olur bu durumdan bizleri kurtar ya Rabbi. Allah'ım, dünya ve ukba kazancı adına ne ciddi bir hesap ne de tutarlı bir plana sahibiz. Kazançlar kuşağında sürekli kaybediyoruz. Kaybederken de muhtemel daha kötü durumlarla teselli olmaya çalışıyoruz. Zamanı suçlama, şartlara lanetler yağdırma da ayrı bir avunma yolu. Bütün bunlara rağmen ya Rabbi bizi bize bırakmaman en büyük dileğimiz. Ey kainatın sultanı! Dua edenlere cevap veren sen, ızdırapları dindirip ihtiyaçları gideren sen, devrilenleri kaldırıp doğrultan sen, çatlayıp kırılanları sarıp sarmalayan, tedavi eden de sensin. Verdiklerin, vereceklerinin referansı. Diliyor ve dileniyoruz. Bize yakınlığını duyur ve benliğimizde sana karşı yaklaşma heyecanları uyar ya Rabbi. Allah'ım elimizden tut, dostlarının yüzüne baktığın gibi bize de rahmetinle teveccühte bulun. İç dünyamızı varlığının ziyasıyla nurlandır. Bizi sensizliğin zulmetlerinden, zindanlarından halas eyle. Eşiğine baş koymuş kapının şu sadık kullarını yalnız bırakma. Senden kalplerimize ışık, iradelerimize güç, düşüncelerimize istikamet, niyetlerimize ihlas istiyoruz. Bizleri iç dünyamızda yeniden inşa ederek ruhlarımıza ahseni takvim sırrını duyur ya Rabbi. Ey rahmeti gazabının önünde bulunan, amellerimizdeki eksikliklere ve sözlerimizdeki kırık döküklüğe değil, hakkında hüsnü zannımıza ve rahmetine bağladığımız recamıza göre muamele et. Bizim dualarımıza da icabet buyur. Bizi haybet ve hüsrana uğratma Allah'ım. Ey koruyup kollayan yüceler yücesi Allah'ım! Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz günahlardan dolayı bize azap etme. Şu aciz kullarına gazabının önüne geçmiş o engin rahmetinle ve fazlınla muamele eyle.
Bizi dünyevi afet ve rezaletlerden, ahiret azabından, kalpleri fenalığa esir düşmüş kötü insanların şerlerinden, facir kimselerin komplolarından, düzenbazların hile ve tecavüzlerinden, bozguncuların kırıp dökmelerinden ve bütün despotların zulmünden sen bizleri ve ülkemizi muhafaza buyur ya Rabbi. Ya Rabbi, bize dünyada ve ahirette iyilikler lütfeyle. Bizleri cehennem azabından azat eyle. Ya Rabbi, bizi, anne ve babamızı, bütün inananları büyük buluşma ve duruşma gününde sen mağfiret eyle. Ya Rabbi, ülkemize ve İslam alemine birlik ve düzen, bütün dünyaya da huzur ve barış nasip eyle. Ey yapılan dualara cevap veren Allah'ım, sana itaat edilir, sen karşılığını verirsin. Sana isyan edilir, sen bağışlar ve affedersin. Darda kalanları icabet edersin, zararı, sıkıntıyı ortadan kaldırırsın. Hastalara şifa, dertlilere de deva verirsin. Günahları bağışlar, tövbeleri kabul edersin. Sen bizlerin dualarını kabul buyur ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. Bu gece okunan Kur'an'dan, getirilen salatu selamlardan, terennüm edilen Mevlid-i Şerif'ten, ilahi ve kasidelerden hasıl olan sevaplardan, başta Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa olmak üzere bütün enbiya ve mürseline, dine, diyanete hizmet etmiş insanlara, bütün eş, dost, akraba, arkadaş ve arkadaşlarımıza, tüm yakınlarımıza, büyüklerimize, gazi ve şehitlerimize, bütün ülke için hizmet etmiş, hizmet vermiş devlet adamlarımıza armağan ediyoruz. Sen onların ruhlarını da hissedar eyle ya Rabbi. Ey yüceler yücesi, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, mualla aile efradına ve bütün ashab-ı güzinine salatu selam ederek ve şu mübarek geceyi vesile edinerek bunları senden dileniyoruz. Dualarımızı kabul buyur ya Rabbi. Kabul buyur ya Rabbi. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.